Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ailem bana karne ve mezuniyet hediyesi olarak aldığı telefonumu açacağız. Telefonumun adı Poco X3 Pro. Şimdi lafı fazla uzatmadan açalım. Arkadaşlar gayet güzel telefon. Dışında da çok güzel sarı ve siyah renkli. Şimdi burayı açalım. Arkadaşlar korumalı bir şekilde gelmiş. Arkadaşlar çok güzel. Açıyorum. Arkadaşlar Türkiye garantili gelmiş. Burada da küçük bir kitapçık var. Telefon hakkında bilgi veriyor. Burada da garanti belgesi var. Cep telefonunun garanti belgesi. Şimdi açalım. Arkadaşlar çok güzel telefon. Arkadaşlar burada Poco ailesine hoş geldin yazıyor. Poco'yu tercih ettiğin teşekkürler yazmış. Merhaba. Yani böyle bir yazı var. Şimdi bunu alalım. Bunu açalım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar burada stickerlar var. Baya güzel yani. Burada Poco Pro cep telefonu kullanım kılavuzu var. Burada da çok güzel şeffaf bir kılıfımız var. Açalım. Böyle bir kılıf arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi telefonumuza geçelim. Arkadaşlar telefon çok güzel. Burada da telefon hakkında yine bilgiler var. Arkadaşlar bunu kenara koyalım. Bunun içinde başka neler var onlara bakalım.
Burada da şarj aleti var. Arkadaşlar şarj aleti hızlı şarj yapma özelliğinde 33 watt gücünde. Bu kablonun da diğer kablolarla karışmasın diye buralarında kırmızılıklar var. Aynı şekilde bunun da burasında kırmızılıklar var. Adaptör, bu da güçlü olduğunu gösteriyor. Başka da bir şey yok sanırım. Tamam. Şimdi telefonumuzu açalım. Çok güzel arkadaşlar. Rengi de çok güzel, mavi renk. Şimdi teknik özelliklerine bakalım biraz. Arkadaşlar telefonumuzun boyu 165.3 mm. Ağırlığı 215 gram, yani biraz ağır bir telefon. Kalınlığı 9.4 mm. Eni de 76.8 milim. Siyah, bakır ve mavi renkleri vardı. Ben mavi rengi tercih ettim. Şimdi fiyatına bakalım. Arkadaşlar fiyatı 3545 TL'ymiş. Arkadaşlar ekran çizilmeye dirençli camı, çerçevesiz tasarımı ve ekran koruyucusu kendinden var. Ekran içinde ön kamerası mevcut. Ekran dayanıklılığı Corning Gorilla 6 Glass. Ekran gövde oranı %84.41. Büyük bir ekranı var. Arkadaşlar 6.67 inç ekran boyutu var. Şimdi telefonumuzu açalım. Arkadaşlar telefonumuz açılıyor. Bayağı güzel bir telefon. Arkadaşlar ekranda MIUI 12 Years Online yazıyor. Geçelim. Dil kendinden Türkçe seçmiş. Devam edelim. Bölgeni seçin Türkiye. Bunu da kendine yapmış zaten. Evet. Bunu kabul ediyorum. Sim kart kontrol ediliyor diyor. Sim kart takmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar sim kart çıkarma iğnemiz buralarda bir yerde olacaktı. Evet burada. Çıkaralım. Arkadaşlar burada. Şimdi açalım burayı.
Arkadaşlar sim kart girişimizi çıkardık. Çift sim kart girişimiz var. Sim kartımızın özelliği nano sim kart. Diğer girişi de SD kart takarak hafızamızı 1 TB'a kadar yükseltebiliriz. Bu arada telefonun hafızası 128 GB 6 RAM. Bunun bir de 256 GB ve 6 RAM'i olan var. Ama benim telefonum 128 GB. Kartımızı takalım. Taktık sim kartımızı. Kapattık. Evet. Şimdi biz ağımıza bağlanalım. Arkadaşlar ağımıza bağlandık. Şimdi devam edelim. Telefonumuz hazırlanıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Arkadaşlar ileri. Verilerinizin alınacağı yer. Arkadaşlar Android telefondaki bir yedek, buluttaki bir yedek, iPhone cihaz yazıyor. Şimdi burayı kapattım. Arkadaşlar devam edelim. Bir saniye yazıyor. İleri. İleri. Cihazı eski telefonumuzdan kuruyorum. Eski cihazınızdan devam edin diyor. Hesaplarınız kopyalanıyor. Oturum aç. Arkadaşlar telefonumuzu kurduk. Şimdi şifre oluştur kısmı var. Burada parmak izi ve yalnızca ekran kilidi var. Arkadaşlar burada parmak izi için kullanılan yer var. Diğer telefonlarda çoğunlukla burada oluyor. Yani telefonu böyle tutuyorsak böyle yapmak daha zor oluyor. Yani bunda böyle bir kolaylık var. Direkt yapıyorsun. Ama biz şimdilik bu adımı atlayalım. Devam edelim. Kurulum tamamlandı. Artık hazırsınız diyor. Telefonumuzun biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. Bataryamız çok güçlü. 5160 mAh. Tam doluyken 11 saat oyun, 18 saat video, 110 saat müzik oynatılıyor. Yine hızlı şarjı var demiştik ama kablosuz şarjı bulunmuyor ve batarya değişimi olmuyor. İşlemcisi çok hızlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten de çok hızlı. Snapdragon 860 işlemci ve 120 Hz.
Bu ne demek? Ekran hızı çok hızlı. Ayrıca oyunlarda çok güçlü bir telefon. Özellikle PUBG oynarken. Girelim şimdi PUBG'ye. Dokunma hassasiyeti 240 Hz, oyunlarda avantaj sağlar. PUBG'den çıktım arkadaşlar. Ayrıca suya ve toza dayanıklılığı var. Ve yine Antutu puanları yüksek. Yeni bir telefon. 2021 Nisan ayı çıkış zamanı. Arkadaşlar radyosu varmış, Bluetooth'u varmış, kızılötesi varmış, görüntülü konuşma varmış. Yani gayet güzel özellikler bunlar. Ekran koruma filmi telefona uygulanmış durumda. Arkadaşlar bu telefonun kulaklık kısmı alt kısımda. Ama bence üst kısımda olsaydı daha güzel olabilirdi. Şimdi kamera özelliklerine gelelim. Arka kamera 48 megapiksel, ikinci kamera 8 megapiksel, üçüncü kamera 2 megapiksel, dördüncü kamera 2 megapiksel, ön kamera 20 megapiksel. Bu arada derinlik algısı mevcut kamerada. Arkadaşlar şimdi kamerayı açtık. Dışarıyı çok net gösteriyor arkadaşlar. Sanki bir insan gözüyle bakıyormuş gibi. Bir de akşam olmasına rağmen bayağı güzel gösteriyor yani. Bu arada arkadaşlar kameramızın QR kod okuyucusu, sahne algılama, seri çekim, otomatik odaklanma gibi özellikleri bulunuyor. Arkadaşlar gece çekimleri harika oluyor yani bu telefonda. Büyük ihtimal artık ben tüm çekimlerimi bu telefondan yaparım. Baya güzel bir telefon. Hem gece olmasına rağmen bu kadar güzel gösteriyor yani. Normal telefonların 1000 katı daha güzel sayılır. Mesela bir fotoğraf çekelim. Gayet güzel bir çekim. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel. Bir de video özelliğini deneyelim. Videoda da gayet güzel arkadaşlar yani. Yakınlaştırma da var. Arkadaşlar yakınlaştırıyor böyle. Böyle de uzaklaştırabiliyor. Bayağı güzel yani. Ayrıca işletim sistemi Android 11.
Bayağı güzel gösteriyor. Arkadaşlar ben yeni telefonumu keşfetmeye devam edeceğim. Ama gördüğüm kadarıyla şahane bir telefon. Ben telefonla çekimler yapmaya ve daha birçok özelliğini keşfetmeye devam edeyim. Ama şu anda gördüğüm kadarıyla efsane bir telefon yani. Bayağı güzel, kamerası falan da bayağı güzel. Yeni yeni oyunlar da var hem. Çok güzel. Size de öneririm yani arkadaşlar bu telefonu. Çünkü bir sürü özelliği normal telefonlara göre kat kat daha güzel. Ben bu telefonumu çok sevdim arkadaşlar. Size de öneriyorum. Görüşürüz.